Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size kabak patlıcan karışık kebap tarifim var. Biraz zahmetli bir tarif olsa da ki masaya gelmesiyle bitmesi bir oluyor. Hadi buyurun, sizi hiç bekletmeden yapmaya başlayalım. Bunun için öncelikle 400 gram kıymamız var. Bir su bardağı şöyle galeta unumuz var. Galeta ununuz yoksa kuru ekmeği de robottan geçirip katabilirsiniz. Bir tane yumurtamız var. Bir küçük diş de sarımsağımız var. Bunun için baharatlarımızda ben pul biberle karabiber kullandım. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Siz isteğe göre istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Bir adet de rendelenmiş kuru soğanım var. Şimdi bunu yoğurmaya başlayalım. Köfte harcımı yoğurdum. Şimdi üzerine kapatıp dolaba koyacağım. Gördüğünüz gibi 3 tane patlıcanım, 2 tane de kabağım var. Öncelikle 3 tane patlıcanımı alacalı soyacağım. Patlıcanlarımı soyduktan sonra ne ince ne de kalın şekilde dilimleyeceğim. Patlıcanlarımı dilimledim. Şöyle leğene aldım. Üzerine yemek kaşığı ucuyla şöyle biraz tuz ilave edeceğim. Üzeri geçinceye kadar da su koyacağım. 10 dakika bekleteceğim. Acı suyunu versin diye. Kabaklarımı da soyup aynı şekilde dilimledim. Tavamızı yağa koyup biraz kızdırdıktan sonra kabaklarımızı arkalı önlü kızartalım. Kabaklarımız da kızardıktan sonra tuzlu suda beklettiğimiz patlıcanlarımızı yıkadık. Şimdi aynı şekilde arkalı önlü patlıcanlarımızı da kızartalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şeyimi hazırladım, kızarttım. Şimdi sarma işlemine geçeceğim. Köftelerimi ben kızartmadım. Siz dilerseniz kızartın. Ben bu şekilde hazırladım. Şimdi kabakla patlıcanımın arasına sarıp yemek kabıma düzeceğim. Arkadaşlar size şöyle sardığımı da göstereyim. Şu şekilde sarıp yemek kabına alacaksınız. Bu şekilde. Bir tane sarmamız için bir kaba biraz zeytinyağı alıp bir yemek kaşığı da salça koyup kavuralım. Salçamızı kavurduktan sonra biraz su ilave ettik. Kaynadıktan sonra yemeğimizin üstüne gezdirelim. Yemeğimiz fırına girmeye hazır. Arkadaşlar yemeğimi fırından çıkardıktan sonra sizin için şöyle servis tabağına da aldım. Şöyle size yakından göstermek için. Gerçekten yapımı zahmetli olsa da ki yemek için çok lezzetli bir yemek.
Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.